10 faktöriyel sayısını tam bölen asal sayıların toplamı sorulmuş. Şimdi öncelikle 10 faktöriyeli bir yazalım. Neydi? 10 çarpı 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi biz buradan ne yapacağız arkadaşlar? Asal olanları bulacağız. 2 asaldı, 3 asaldı, 5, 7. Başka asal olan sayım yok. İşte ne yapıyorum? Bunların toplamını istiyorum. Yani 2 artı 3 artı 5 artı 7. Bu toplamda 17 olarak bulunur. 37 faktöriyel sayısında kaç tane 3 çarpanı vardır? Arkadaşlar 37'yi ard arda 3'e bölerek bunu biz bulacağız. Şimdi bakalım şurada 3 defa var. 0, 7. 7'de 2, 7 kere 3 6, 1 kaldı. Şimdi 12'yi yine 3'e bölüyorum arkadaşlar. 4 oldu. Kalanım 0. Şurasını 3'e böldüm 1. Buradan da 1. Şimdi arkadaşlar burada çarpanı bulabilmek için ne yapacağız? Şuradaki bölüm kısımlarını toplayacağım. Yani 12 artı 4 artı 1'den 37 faktöriyelin içinde 17 tane 3 çarpanı olduğunu söyleyeceğiz. 64 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorulmuş. Arkadaşlar kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için 64 faktöriyel sayısındaki 5 çarpanını bulacağız. O zaman sondan kaç basamağı dediği zaman 5 çarpanını bulacağız. Şimdi ne yapıyorduk? 64'ü ard arda 5'e böleceğim. Buradan ne geldi? 12 geldi. 5'e böldüm. 2 geldi. Daha da zaten 5'e bölünmez. Dolayısıyla bölümleri topluyordum. 12 artı 2'den de sondan 14 basamağı 0 olduğunu söyleyeceğiz. Aşağıdaki sayı süzgeci içine atılan sayının sondan kaç basamağının 0 olduğunu hesaplayarak ekranda gösteriyormuş. Ardından ekranda yazan sayı kadar topu alttaki kutuya bırakıyormuş. Süzgece 73 faktöriyel sayısı atılırsa alttaki boş kutuya kaç tane top düşer? Şimdi ne yapacağız? Öncelikle sondan kaç basamağının 0 olduğunu hesaplayacağız ve bu hesaplanan kadar ne olacak? Alttaki kutuya top bırakacak. Şimdi sondan kaç basamağı 0 olduğu için bunu sorduğunda neye bakıyorduk? 5 çarpanına bakıyorduk. O zaman gidiyorum 73'ü 5'e bölüyorum. Şöyle 23, 14, 3 kaldı. 14'ü 5'e bölüyorum. 2 defa var. Şurası 14. Kalanlarla zaten işimiz yok. Sadece neylerle? Bölümlerle işimiz var arkadaşlar. Burada da 2.
Dolayısıyla 14 artı 2'den 16 tane boş kutuya top düşer diyeceğiz. N ve A birer doğal sayıymış. 27 faktöriyel 2 üzeri n çarpı A olduğuna göre n değeri en çok kaçtır diyor. Arkadaşlar bu durumda 2 üzeri n olduğu için 27'nin içinde, daha doğrusu 27 faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı olduğuna bakacağız. 2'ye böldüm ne geldi? 13. Tekrar 2'ye böleceğim arkadaşlar. 6 defa 2'ye böldüm 3 ve tekrar 2'ye böldüğümde 1. Şimdi neleri hesaplıyorduk? Bölümleri hesaplıyorduk. Şunları toplayacağız. 13 artı 6 artı 3 artı 1'den 23 en çok, n değeri en çok 23 olur diyeceğiz.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.